Merhaba, motor sporları dünyasına hoş geldiniz. Ben Ali Özgün ve bu hafta da sizlere heyecan dolu bir program hazırladık. Bu haftaki programımızın tamamını Dünya Rally Şampiyonası'nın 5. ayağı olan Katalunya Rally'sine adıyoruz. Unutmayın ki Katalunya Rally'sinde Volkan Işık Erkan Bodur ikilisi yani Toyota Mobil Team Turkey genel klasmanda çok iyi bir netice elde ettiler. Gelin şimdi bu mücadeleyi hep beraber seyredelim.
No, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no, I don't wanna meet you nowhere, no. Don't want none of your time, and no, I don't want no scrub. A scrub is a guy that can't get no love from me. Hanging out the passenger side of his best friend's ride, trying to holler at me.
Sol 2 artı sağ 2 minus.
I don't want no scrub. A scrub is a guy that can't get no love from me. Hanging out the passenger side of his best friend's ride, trying to holler at me. Checking me, but his game is kinda weak, and I know that he cannot approach me. 'Cause I'm looking like class and he's looking like trash. Can't get with a deadbeat. So no, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no, I don't wanna meet you nowhere, no.
İspanya'dan hepinize merhaba. Dünya Rally Şampiyonası'nın 5. ayağı 35. Costa Brava Katalunya Rally'sine İspanya ev sahipliği yapıyor. Katalunya Rallisi 3 gün sürecek. Tamamı asfalt zeminde koşulacak Katalunya Rallisi'nin ilk gününde 8 spesyal var, uzunluğu 135 kilometre. İkinci gün 6 spesyal var, uzunluk 170 kilometre ve üçüncü son gün 5 spesyal var, uzunluğu 92 kilometre. İşte Katalunya Rallisi'ne katılmış ünlü pilotların el izleri caddelerde.
Ay, ¿qué me lo ha dicho?
Hiç şüphesiz İspanyolların favorisi Matador unvanlı pilotları Carlos Sainz. Ancak bu rally bizim için de çok önemli. Zira Dünya Rally Şampiyonası'nda FIA Takımlar Kupası için mücadele eden Volkan Işık, Erkan Bodur ikilisi de Katalunya Rally'sinde ilk kez start alacaklar. Rakipleri ise çok ciddi ve çok zorlu. Hemen belirtelim, Dünya Rally Şampiyonası'nda başa koşan pilotları düşündürense parkuru çok iyi tanıyan ve iki çeker otomobillerle mücadele eden yerel sürücüler. Ve bu pilotların ne yaptığını birazdan hep birlikte göreceğiz.
Hedefimiz bir kere genel klasman değil, Teams Cup. Teams Cup'ı hedefliyoruz. Asfalttaki süratler fazla ve 3 defa antrenmanla sadece yolları 3 kez geçerek, bunu da bir tanesini yol notu yazarak geçtiğiniz zaman antrenman yeterli olmuyor hızlı gitmek için. O yüzden hedefimizi her zaman olduğu gibi değiştirmiyoruz. Teams Cup, buradan puan almak istiyoruz ve önümüzdeki sene için de burayı tanımak istiyoruz gerçekten.
Burada belki en az 3 defa yarışmak lazım. Hakikaten çok zorlu etaplar var. Çok riskli yerler var. Çok sürpriz virajlar var. Yapacağınız bir hata her şeyin sonu olabilir. Onun için dediğim gibi kontrollü bir tempo, yarış içinde gelişen şartlara göre yeniden durum değerlendirmesi yapacağız.
Son 3 sezonun dünya şampiyonu Tommi Mäkinen bir kapı numarasıyla start alıyor. Tommi Mäkinen şu ana kadar koşulan 4 rallide kazandığı puanlarla da sürücüler şampiyonasındaki liderliğini sürdürüyor. 35. Costa Brava Katalunya Rally'sinin en büyük sorunu seyirciler. İşte ateşli İspanyol seyirciler çok büyük bir tehlike atlatıyorlar ve devreye güvenlik aracı giriyor. Rally'nin ilk etabı bu nedenle iptal ediliyor. İşte gördüğünüz gibi ateşli otomobil tutkunları dağlara, tepelere sığmıyor. Ve sahneye iki çeker Citroen Sara'sıyla İspanyol pilot Jesus Puras çıkıyor. Jesus Puras ilk etapta en iyi zamanı kaydediyor. İkinci etapta da best time yapıyor. Bir best time'da günün dördüncü etabında geliyor ve liderliğe yerleşiyor. Jesus Puras'ın arkasında Didier Auriol ile Carlos Sainz'ın baskısı var. Kendi evinde yarışmanın rahatlığını yaşayan Carlos Sainz bu yarışı 92 ve 95 yıllarında kazanmıştı. Ancak şimdi takım arkadaşı Didier Auriol ile büyük bir çekişme içinde ve ikinci Citroen Sara. Katalunya Rally'sinde iddialı Saralar, onun pilotu Philippe Bugalski. Colin McRae sezona şanssız başlamıştı ancak Safari ve Portekiz rallilerinden zaferle ayrılmıştı. Richard Burns vites kutusunu değiştirdi. Ne var ki hızını bir türlü yükseltemiyor. Mitsubishi'nin 2 numaralı pilotu Belçikalı Freddy Loix Safari Rally'sinde geçirdiği kazayı unutmuşa benziyor. Genel klasmanda 6. durumda. Armin Schwarz Skoda Octavia World Rally Car'la genel klasman 8.si ve bu herkesi şaşırtıyor. Piero Liatti otomobilini asfalta tutmakta bir hayli güçlük çekiyor. Genel klasmanda 15. durumda. Sırada Volkan Işık Erkan Bodur ikilisi var. Toyota Mobil Türkiye takımının Katalunya Rally'sindeki taktiği FIA Takımlar Kupası'nda ilk üç içinde yer almak. Volkan Işık Toyota Corolla World Rally Car'la asfalt zeminde parkurda ilk kez yarışıyor. En büyük rakibi ise Portekiz'de geçtiği Louis Clement.
Sağ geç 3 open, artı sol 2, 50, sol 6.
Volkan Işık ilk etabı genel klasman 24.sü olarak geçiyor ama FIA Takımlar Kupası'nda ikinci sırada. Önünde ise Louis Clement var. İspanyol pilot Louis Clement parkuru çok iyi tanıyor. Louis Clement'in bu yarıştaki en büyük hedefi genel klasmanda Subaru pilotlarını geçmek.
Volkan Işık gibi FIA Takımlar Kupası'nda mücadele eden Abdullah Bakaşap sezona şanssız başlamıştı. Portekiz Rallisi'nin özel seyirci etabında takla atıp puan alamamıştı bu yarıştan ve Bakaşap lastik seçiminde hata yapınca bir hayli zorlanıyor 35. Katalunya Costa Brava Rallisi'nde. Jesus Puras ard arda yaptı. Best time'larla genel klasmanda zirveye yerleşiyor. Carlos Sainz'ın çabaları boşuna çünkü lider Jesus Puras'la arasında 17.4 saniye var. Freddy Lua genel klasman 6.'sı.
Oikee vasen ja pitkä oikee nopea, heti pitkä vasen.
Kendi evinde yarışan İspanyol pilot Louis Clement ilk günü genel klasman 14.sü FIA Takımlar Kupası birincisi olarak tamamlıyor. Ve Louis Clement'in ilk gün lastiği hiç patlamıyor ama Volkan Işık'ın ilk gün 3 kez lastiği patlıyor ve bu nedenle çok önemli saniyeler yitiriyor.
Sağ 2, 200.
Toyota Mobil Türkiye takımı 35. Katalunya Rallisi'nin ilk gününü genel klasman 18.si FIA Takımlar Kupası ikincisi olarak tamamlıyor. Abdullah Bakaşap FIA Takımlar Kupası'nda 3. durumda.
İlk başta tabii ki <clears throat> asfalt üstünde neler olduğunu <laughs> bir baktık. Biraz bir tempo yaptık ama sonra problemler başladı. Lastik patladı iki kere. Bir fren problemiyle uğraşıyoruz. Etabın yarısından sonra frenler boşalmaya başlıyor. Çok ısınıyor. Özellikle son iki etapta pedalları değiştirdik. O çok kötü sonuç verdi. Hiç frensiz geldim diyebilirim. Son etap biraz daha iyiydi ama ondan evvelki hiç fren yoktu. Zaman zaman tempomuzu yükseltiyoruz ama gene yükseltmiş olduğumuz tempo çok güvenli bir tempo.
Teams Cup'taki en ciddi rakibimiz İspanyol. Kendi evi, etapları biliyor. Onunla ilk defa geldiğimiz, 3 defa geçtiğimiz bir, yani antrenman olarak 3 defa geçtiğimiz yollarda rekabete girecek durumumuz yoktu. Duruma göre bakacaktık. Beklediğimiz gibi rakibimiz arayı açmaya başladı. Biz Bakaşap'la farkımızı koruyoruz.
Şu an Teams Cup'ta ikinci gidiyoruz. Birinci giden geçen yarış geçtiğimiz Clement. Ama onun evi burası. Malum İspanyol. Bırakalım o gitsin diyoruz. Zor bir gün geçirdik. Daha uzun, bugün kadar iki günümüz var. Konuşmak için erken ama bu zor güne rağmen Teams Cup'ta ikinci, 100 küsur otomobil arasında da 18. Büyük başarı tabii. Gene arkamızda birçok fabrika otomobili var. O yüzden ben mutluyum.
I think we are learning because never drive a 4x4 car on tarmac.
Biz hala öğreniyoruz. Bu otomobille asfalt parkurda ilk kez yarışıyoruz.
It's my first time, and only test the car for 40 kilometers on Saturday, just the day for the rally.
Sadece cumartesi günü o da 40 kilometre antrenman yapabildim. Şu anda aslında mutluyum. Çünkü otomobili kullanmak zor değil.
I am very happy because the car is really a good car, nice car.
Her şey sağlam. Her geçtiğimiz etapta çok daha tecrübe kazanıyoruz.
It's not too much difficult to drive.
Dolayısıyla kendimize daha çok güveniyoruz.
And stage to stage, I am learning and go more easy and with more confidence.
35. Costa Brava Katalunya Rally'sinin ikinci gününde toplam uzunluğu 170 kilometre olan 6 özel etap koşulacak ve bir sürpriz, yarışın lideri Jesus Puras mekanik problem nedeniyle yarışa, rally'e veda ediyor, çok üzgün. Şimdi gözler takım arkadaşı Philip Bugalski'ye çevriliyor. İşte ikinci günün ilk etabı. Philip Bugalski takım arkadaşı kadar hızlı ve güne en iyi zamanda başlıyor. Liderliğini pekiştiriyor. Hemen arkasında Didier Auriol var. Aralarındaki fark 18,5 saniye.
Attention, épingle gauche derrière. Il est long derrière. Épingle gauche.
Didier Auriol genel klasmanda ikinci sıraya yükseliyor. Takım arkadaşı Carlos Sainz arkasında. Zaten bu yarışta Didier Auriol ile Carlos Sainz arasında görülmeyen bir mücadele var. İşte Carlos Sainz kendi evinde yarışıyor. Genel klasman üçüncüsü. Freddy Loix'dan ikinci gün sürpriz geliyor ve takım arkadaşı Tommi Mäkinen'i arkada bırakıyor. Freddy Loix genel klasmanda dördüncü sıraya yükseliyor. Tommi Mäkinen ise genel klasman beşincisi. Tommi Mäkinen'in arkasında Richard Burns, Juha Kankkunen ve Bruno Thiry var. 3 Subaru arka arkaya geliyorlar.
Katalunya Rally'sindeki fabrika pilotlarının ağzında dolaşan en popüler kelime kesinlikle tires. Evet, lastikler bu rallide çok önemli bir rol oynuyor. Çünkü hava sıcaklığı eksi artı 5 derece oynayabiliyor. Aynı zamanda yağmur sağanak şeklinde yağıp hemen sonra kuru bir yol şartlarına bırakabiliyor. Dağlarda kar var, buz var. Aşağıda hava çok sıcak. Dolayısıyla lastikler gerçekten bu rallinin birazcık kaderini tayin edecek ve bize bu konuda yardımcı olmak üzere Pirelli fabrika takımları lastik sorumlusu Sayın Jerry Freeman'la beraberiz. Mr. Freeman, thanks for giving us the opportunity.
Öncelikle bize bu zamanı ayırdığınız için teşekkür ederiz Mr.
Can you tell us what the teams are expecting in this rally as far as tires are concerned?
Freeman. Bu rallide değişen hava koşullarından dolayı pilotlar ne tür lastik seçimleri yapmak zorundalar?
Because contradicting situations, conditions on the weather.
Yeah.
I think the first problem that we have this year is El Nino.
Evet, en önemlisi hava durumu.
Everything's strange.
Bu rallide her şey çok acayip.
Yesterday we had snow, today it's beautiful blue skies.
Dün kar vardı, bugün güneşli.
And we have two distinct areas, the north of Spain and the south of Spain, or the southern areas that we're using.
Etaplar ve iklim şartları birbirinden çok farklı. İspanya'nın kuzey ve güneyi gerçekten farklı.
One is very smooth, one is very rough and abrasive.
Birisi düz, diğeri sert ve engebeli. Yani lastik seçimi çok zor.
So we have two completely different situations here.
How are we going to see the cars challenging the road where it starts dry on the bottom of the mountain?
Bazı etaplar dağların eteklerinde başlıyor ve yükseldikçe ısı düşüyor, kar ve buz bile çıkabiliyor pilotların önüne.
As you go up on the elevation, it gets icy and snowy.
Bu tür etaplarda ne tür lastikler seçmeliyiz?
What kind of tires are they going to use?
Well, I think that first of all, we've developed tires now because of the regulations that have to cover a wide range of conditions.
İlk önce özel lastikler yaptık. Çünkü kurallar her türlü hava koşullarına uygun lastikler yapmamızı gerektirdi.
So I think that we have tires to cover this possibility.
Yani bu şartlar için lastiklerimiz mevcut. Ama burası Monte Carlo kadar zor değil.
I mean, it's not quite so bad as Monte Carlo.
Can you tell us some names?
Fabrika pilotları hangi lastiği tercih ediyor?
For example, can you say, Juha Kankkunen loves this tire?
Örneğin Kankkunen'in favorisi var mı?
He doesn't use much this. Can you tell us names?
This one is RP, the name, and this is loved by everybody at Subaru.
Bu lastiğin adı P. Tüm Subaru pilotları bu lastiği ister.
And this one is
Pilot fark etmez.
Whoever drives
whoever <laughs> drives it.
Evet, kim isterse.
And this one is RS, and this one is loved by Seat as well as this one.
Bunun adı RS. Bunu da Seat pilotları ister.
So,
So Seat team will be using much of that, like Liatti.
no, Liatti certainly will use a little, will use this as well.
Yok, hayır. Liatti hem RS'i hem de P'yi kullanacak.
All of them use everything.